Merhaba dostlar. Bugün size bir mucizeden aslına bakar, bahsedeceğim. Ölüme yakın aracı, e, deneyim aracılığıyla gelen bir mucizeden. Fakat artık e, sık yapmak gerektiğini anladım önceki video yorumlarından. Kamu spotumu tekrarlamak zorundayım. E, bu deneyimler ölümden önce kalp krizi veya kaza gibi ciddi ölüm sınırına yaklaşılan hallerde bir kısım insanların yaşadığı ve bu insanları da Rabbim kendi hikmetine göre her milletten veya inançtan ibret, uyarı veya bilgilendirme amacıyla seçebiliyor. Yaşadığı deneyimler. Dolayısıyla bu deneyimlerde cennet ya da cehennemin görülmesi o kişinin öldükten sonra cennet yerine cehenneme gideceği anlamına gelmiyor. Ee, bir ikinci hususta bu deneyimler kişilerin kültürüne ve inancına göre e, kişiler, varlıkların görüldüğü deneyimler. Aslına bakarsanız her insan kendi inancı ve kültürüne göre e, tanıdık varlıklar, işte bir ölen büyük annesi veya peygamberi kendi inandığı dininin olsa da aslında gördükleri ışık varlıkları dedikleri pe- e, melekler. Dolayısıyla efendim bir Hristiyan işte Hazreti İsa'yı gördüğünde ben bunu naklettiğimde ben Hristiyan propagandası yapıyor olmuyorum. Bir Budist Buda'yı gördüğünde e, veya işte bir Ya- e, Yahudi Hazreti Musa'yı gördüğünde de bu dinlerin propagandası yapılmış olmuyor. Çünkü görüldükleri, ne söyledikleri varlık aslına bakarsanız melek. Ama ona yabancılık çekmemesi için o surette görünüyorlar. Bu açıklamayı yaptıktan sonra Annabel'in e, mucizevi deneyimini anlatmak istiyorum. Annabel bir çocuk ama ilginç iki tane hastalığı var. Bağırsakları çalışmıyor. Onun için sürekli kusuyor ve iç kanama geçiriyor. İki hastalık bir arada. Ve tüple besleniyor. Çok zor durumda. Yaklaşık işte yedi sekiz yaşına gelmiş o hale kadar. Annesi sürekli hastane, hastane gezdiriyor. Bir tedavi bulabilmek için Annabel'e. Ve doktorların önerebileceği hiçbir tedavi yok. Böyle bir durumda o koridorlarda, o hastanenin karanlık koridorlarında sürekli "Ya Rabbi, neden bu çocuğuma bunu yaşatıyorsun? Bize bir çare ver" diye böyle umutsuzca, hatta bazen de isyan ederek bağırıyor annesi. Dua ediyor aynı zamanda. Ama Annabel öbür taraftan diğer şeylerde çok sağlıklı gibi görünen, çok neşeli, e, kardeşleriyle oynuyor. Bahçeli bir evin içinde yaşıyorlar. Hayvanları çok seviyor. Bahçede bir Kanada kavağı var. Çok eski, büyümüş, kocaman olmuş. Boyu da çok büyük. E, Annabel ağaçlara tırmanmayı da çok seviyor.
Ee, bir sabah gene işte çocuk kardeşleri falan oynarken Annabel o kavağa tırmanıyor. Ta üstlere kadar gidiyor. Ancak bulunduğu dal çok sağlam olmadığı, biraz da kurumuş olduğu için kırılıyor. Ve tam yaklaşık on beş metre aşağıya başüstü düşüyor. Herkes çığlık çığlığa işte kardeşlerinin şeyiyle. Komşular koşuyor, ambulans geliyor. Herkes en kötüsünden korkuyor. Yani on beş metreden düşmüş bir çocuk. Her yeri parçalanmış ve hatta ölmüş olabilir diye. Ambulans hastaneye koşturuyor. Her türlü işte M R çekiliyor, tomografi çekiliyor, bakılıyor. Çok ilginç bir mucize. Hiçbir kırığı yok. Hiçbir iç kanaması yok. Hiçbir hasar yok. Çizik bile yok. Doktorlar inanamıyorlar. Sonra başka bir mucize daha gerçekleşiyor. Artık karnı ağrımıyor. Yemek yiyebiliyor, normal beslenebiliyor. Doktorlar tetkik üstüne tetkik yapıyorlar. Birkaç ay sürüyor. Çünkü bulduklarına ve gördüklerine inanamıyorlar. Sadece on beş metreden düşmekte, hiçbir yerinde bir şey olmamakla kalmamış. Aynı zamanda hayatı ona zindan eden, annesini isyan ettiren hastalığı da tamamen iyileşmiş. Çok merak ediyorlar nasıl oldu diye. Annabel ailesini anlatmaya başlıyor. Ben o ağaçtan düştüğüm andan itibaren cennete gittim diyor. Hazreti İsa'nın kucağındaydım diyor. Orada büyük annemi gördüm, ölmüş olan büyük annemi. O da beni kucakladı diyor. Ve bana dediler ki sen iyileşeceksin, hiç merak etme ve geri de döneceksin. Ben burada kalamaz mıyım? Burası çok güzel dedim diyor. Hayır, kalamazsın. Senin dünyada yapman gereken işler var dediler. Ve Annabel sonrasında bedenine geri gönderiliyor. Ve Annabel şimdi bir genç kız. Hiçbir hastalığı yok. Annabel'in iyileşmesi sadece böyle bir mucize olmakla kalmıyor. Etrafındaki ailesinin de inancını güçlendiriyor. Bir işte yaratıcının varlığı, ahiretin varlığı konusunda. Annesi oturup ondan sonra Cennetten Mucizeler diye bir kitap yazıyor. Bu deneyimi anlatmak için, insanlara duyurmak için. Ve Annabel gayet sağlıklı bir şekilde hayatını sürdürüyor. Bu kısa deneyimi sizin için seçmemin bir sebebi var. Son zamanlarda o kadar çok umutsuzluğa düşer olduk ki, o kadar çok hastalıklar, musibetler, belalar, savaşlar, çok kötü hikayelerin içinde yaşıyoruz. Bunların içinde insan zaman zaman umudunu yitirebiliyor. Bu bir umut hikayesi olsun diye size anlatıyorum. Hiç unutmayın. Rabbim istemezse bir yaprak dahi yere düşmez. Ve dünya sınav yerlerinin en ağırı.
Dolayısıyla burada elbette bir sürü sıkıntılar yaşayacağız. Etrafımızda yaşayacağız. Ee, bakıyorsunuz bir sabah uyanıyorsunuz, Hindistan, Pakistan birbirine girmiş. Bir sabah uyanıyorsunuz işte Ukrayna-Rusya savaşı başlamış. Bir sabah uyanıyorsunuz İsrail Gazze'de masum çocukları bombalamış. Yemen'de masum insanları Amerika bombalamış. Korkunç şeyler. Televizyonlar açıyorsunuz, katliamlar, açlıktan ölen çocuklar, kötülükler, her türlü kötülük. Ve hiç umursamaz bir şekilde insanlar, güç sahipleri bunları yapmaya devam ediyorlar. O zaman insan kendi bu defa içine dönüyor. Kendi etrafına bakıyor, yaşadıkları şartlara bakıyor. Sevgi kalmamış etrafta, aile bağları gitmiş. İnsanlar aşırı kötülük dolu olmaya başlamış. Kimse birbirini sevmiyor ve yardım etmiyor. Böyle bir ortamda kaygı bozukluğu yaşamamak ve umutsuz olmamak çok zor. İşte böyle zamanlarda aklınıza bu Annabel'in hikayesi de gelsin. Cenab-ı Hak sizi sınıyor mutlaka. Ve unutmayın, bu sınavları biz gelmeden önce ruhlar aleminde sözleşmemizle güçlü bir ruh olduğumuz için bu dünya sınavını seçtik. Ve zor zamanımızda her zaman mucizeler mümkün Rabbim için. Rabbim bir emreder, kün der olur. Onun için sakın umudunuzu yitirmeyin. Ama bir tek şeyi de unutmayın. Rabbimizin size mucize yaşatması için sizin onunla irtibatı kesmemeniz lazım. Ondan onu unutmamanız lazım. Ondan uzak durmamanız lazım. O bizim varlığımızın kaynağı. Öyleyse o kaynakla irtibatı fişi çektiğimiz andan itibaren karanlıkta kalırız. Şefkati ve rahmetinden de uzak kalırız. Onun için duanız olmasına ehemmiyetiniz var buyurulmuş. Sık sık konuşun, sohbet edin. Dua ve ibadet aslında Rabbinizle sohbet etmek. Sevgiliyle buluşmak. Bunu birkaç kez daha tekrarladım biliyorum. Tekrarlıyorum. Siz eğer Rabbinizle, yaratıcınızla temasınızı kesmezseniz, onun yarattıklarını Yaradan'dan ötürü severseniz, insanlara öncelikle kötülük etmezsiniz. En büyük iyilik kötülük etmemektir. Sonra sevgi ve şefkatle etrafınızdaki varlıkları, sadece insanları kastetmiyorum, hayvanlar ve bitkiler, hatta cansız gördüğümüz varlıklar dahil olmak üzere. Onları israf etmez, onlara kötü davranmaz, onlara zarar vermezseniz, tam tersine iyilik ederseniz, işte o zaman mucizelere uygun hale gelirsiniz. Onun için hayatın içindeki güzellikleri de bu şekilde görerek geçin.
Ve unutmayın, dünya hayatı seksen yıl, yüz yıl bile yaşasanız sonsuz hayatın karşısında sadece birkaç saniyeden ibaret. Eğer o birkaç saniyeyi sabrederek, dayanarak ve iyilik ederek, iyi insan olarak geçirebilirseniz sonsuz bir mutluluk sizi bekliyor. O sonsuz mutluluktan da mutlak anlamda e, işte çok yemek, çok içmek, çok gezmek olarak algılamayın. Önce Rabbinizle buluşma mutluluğunu düşünün. Yani bu deneyimlerde bile onun belki milyarda bir o sevgi ve şefkati yakınlığını hissettiriliyor. Bir de bizzat rü'yet olursa, Cenab-ı Hakk'ın karşısında görürseniz kendinizi düşünün. Ne kadar büyük bir sevgi, şefkat ve mutluluk içinde olursunuz. Annenizin size olan sevgisini düşünün. O Cenab-ı Hakk'ın sevgisinin yanında milyarda bir bile olamaz. O kadar büyük bir sevgiden bahsediyoruz. Onu kazanmanın yolu da burada sabredeceğiz, umudumuzu yitirmeyeceğiz ve kötülerden olmayacağız. Bu kısa da olsa bu videoyu sizinle bu şekilde umut verici bir şey, deneyim olduğu için paylaşmak istedim. E, hepinize sevgi dolu, hepinize umut dolu, hepinize mucize dolu günler diliyorum. Hoşça kalın.